Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere 12. sınıf temel düzey matematik kazanım kavrama testi 2'yi çözeceğim. Köklü ifadeler. Birinci sorumuz şöyle: eşitliğini sağlayan x kaçtır diyor. Bu tip sorularda arkadaşlar her iki tarafın karesini alabilirsiniz. Şunun karesini aldığımda burası x eksi 1 olarak çıkacaktır. 4'ün karesi de 16. Demek ki buradan x'in 17 olduğunu buluyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır diyor. A şıkkına baktığımızda şıklardan gitmemiz gerekiyor. A üssü 2 bölü 5 eşittir. Bakın ister bunu köklü ifadeye çevirin, isterseniz şunu üslü ifadeye çevirin. Ben böyle yazdım. Şimdi sağ taraftakini üslü ifadeye çevireceğim. A çarpı, bakın kök dışına bu nasıl çıkar? Bunun kuvveti 1'dir. A üssü 1 bölü 5 şeklinde çıkar arkadaşlar. Şu ifadede bunun kuvveti 1'dir. O zaman kuvvetlerini topladığımda 6 bölü 5 olduğunu görüyoruz kuvvetinin. Yani bana şunu demiş. A üssü 2 bölü 5'in A üssü 6 bölü 5'e eşit olduğunu söylemiş. Bu eşit değildir arkadaşlar. O yüzden A şıkkı yanlıştır. Üçüncü sorumuza bakalım. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Bu tip sorularda hepsinin kuvveti arkadaşlar aynı olduğundan, yani kök derecesi aynı olduğundan arkadaşlar, şu çarpım durumundaysa ben bunun ikisini de aynı kök içinde çarpabilirim. Aşağısı bölüm durumundaysa arkadaşlar bakın bu kök dereceleri aynı olduğundan ben bu kökümü şöyle büyütüp çarpmayı içeride, bölmeyi içeride yapabilirim arkadaşlar. 12, 24 sadeleştirdim. 2, 18 2'ye böldüm. 9 oldu. Kök 9 da dışarıya 3 olarak çıkacaktır. Cevap C şıkkı. Dördüncü sorumuza bakalım. İşleminin sonucu kaçtır diye bize soruyor. Arkadaşlar bakın kök derecesi bu şekilde verildiyse bu görünmeyen bir 2 vardır. Ve negatifse o zaman mutlak değer içinde çıkar. Çünkü çift dereceli köklerde kök içi negatif olamaz arkadaşlar. Ama tek dereceli köklerde öyle bir durum yok. Eksi 3 olduğu için ben bunu direkt eksi 2 olarak çıkartabilirim. Şurası da arkadaşlar 2 üssü 4 demektir. Bakın üstler sadeleşiyor kuvvetiyle ne oluyor? 2 oluyor burası da. Bakın eksi 2 artı 2 gitti. Mutlak değer dışına eksi 3 3 olarak çıkacaktır. Cevap E şıkkıdır arkadaşlar dördüncü sorumuzda. Beşinci sorumuza bakalım. İşleminin sonucu kaçtır diye bize soruyor arkadaşlar.
İsterseniz bunun hepsini üslü ifadeye çevirebiliriz. Bakın şunun kuvveti 1 olduğuna göre ben bunu 3 üssü 1 bölü 3 şeklinde yazabilirim. Çarpı bakın şurada 1 var. Ben bunu 3 üssü 1 bölü 2 şeklinde yazabilirim. Çünkü şurası aslında görünmeyen bir 2'dir. Biz kare kök diyoruz ya arkadaşlar. O kare, hani bir sayının karesi ikinci kuvveti demektir. O görünmeyen 2 oradan geliyor arkadaşlar. Peki şurasını da ben 3'ün birinci kuvveti oluyor. 3 üssü 1 bölü 6 oluyor. Tabanlar aynı olduğuna göre üstleri ben toplayabilirim. Yani 1 bölü 3 artı 1 bölü 2 artı 1 bölü 6. Ben bunların paydalarını 6 ile eşitlersem şurası ne oldu? 2 bölü 6, 3 bölü 6 ve 1 bölü 6. Topladığımda burası 6 bölü 6'dan 3 üssü 1 yani 3 çıkacaktır. Cevap C şıkkıdır. Altıncı sorumuza bakalım. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Arkadaşlar hepsini kök içine atabilirim. 4'ü bakın önce şuraya atmak için ne yapıyorum? Şu kök derecesini kuvvet şeklinde yazıyorum. Yani şöyle oluyor arkadaşlar. 4'ün küpü karekök 2 şeklinde oluyor. Ama bu şekilde bırakmayın. Ben bu 4'ü bir daha atayım arkadaşlar. Bu içeriye bakın 4'ün küpüydü. Şurada da görünmeyen 2 var ya. 4'ün 6. kuvveti 3 ile 2'yi çarptığımda 6. kuvveti diye girer. İçeride de 2 var. Peki bu kök derecemiz ne olur acaba? Şurada 2 vardı. Arkadaşlar şurası da 3'tü. 3 kere 2'den 6 olur. Bir köke indirdim ve gördüğünüz gibi kök derecelerini çarparak indiriyorum bir köke ve bu şekilde yaptım arkadaşlar. Peki burası da artı aynı şeyi orada da yapalım. Bir köke indirelim. Bakın burada 2 var. 2 kere 3 6. Peki şu 2'yi de 16'nın yanına gönderelim ama nasıl gönderiyorum? Kök derecesini kuvvet şeklinde yazarak gönderiyorum. Bu da bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi burası bakın şurası 6 kök derecemiz, 2'nin karesi 12. kuvveti, 2'nin 13. kuvveti diye ben bunu yazarım arkadaşlar. Peki şurası da 6 kök derecemiz, 2 üssü 3, şurası 2 üssü 4, 2 üssü 7 şeklinde yazarım ben bunu da. Peki burada ne yapayım arkadaşlar? Aslında bu ifade bakın şöyle göstereyim size. 2 üssü 13'ü ben şu şekilde yazabilir miyim? 2 üssü 6 çarpı 2 üssü 6 çarpı 2 üssü 1 diye yazsam 12 bir daha 13 olacaktır. Peki şurayı da aynı şekilde yazsam 2 üssü 6 çarpı 2 üssü 1 diye yazsam nasıl olur arkadaşlar? Olur değil mi? O zaman şu ifade dışarıya 2 olarak çıkar. Şu ifade dışarıya 2 olarak çıkar ama şu çıkamaz. Bu şu şekilde kök derecemiz 6 kök 2 şeklinde olacaktır arkadaşlar. Şurası da aynı şekilde bakın şu dışarıya 2 olarak çıkar ama şu çıkamaz. Bu içeride kaldı. Kök derecemiz 6. Gördüğünüz gibi burada 4 çarpı 6 kök 2, 6. dereceden kök 2 varken şurada 2 çarpı 6. dereceden kök 2 var. Peki 4 tane buradan, 2 tane de buradan, 6 tane 6. dereceden kök 2'miz var arkadaşlar. Bunu bize veren de D şıkkıdır diyoruz. 7. sorumuza bakalım. Bu ifadeyi de arkadaşlar paydalarını eşitleyerek yapmamız gerekiyor. Şöyle diyelim. Bakın şuraya kök 2 artı 1 verelim arkadaşlar. Şuraya kök 3 artı 2 verelim ve bunların çarpımında, yani şöyle diyelim, kök 2 artı 1 çarpı kök 3 artı kök 2'yi de yazalım. Böylelikle bakın şurada ne olur? Kök 2 artı 1 olur. Şöyle artı şurada ne olur? Kök 3 artı kök 2 olur. Şurada ne olur arkadaşlar? Kök 3 çarpı kök 2 artı 1 çarpı kök 3 artı kök 2 olur. Payı yazdık. Paydada ne var arkadaşlar? Paydada da bakın şöyle diyelim. Kök 2 artı 1 çarpı kök 3 artı kök 2 var. İsterseniz şurayı çarpalım, bir düzenleyelim. Ne var ne yok bir bakalım. Burası bakın şöyle dağıttığımda kök 6 artı 2. Aşağıya dağıttığımda 1 ile kök 3'ün çarpımı kök 3. 1 ile kök 2'nin çarpımı da kök 2. Yani burası bu oldu. Tamam mı arkadaşlar? Peki şurayı da aynı şekilde düzenleyelim mi? Bakın şuraya bakalım. Şurayı aşağıya yazalım. Burası kök 3 çarpı kök 6 artı 2. Şurayı çarptım ya aşağıda. 2 artı kök 3 artı kök 2 oldu. Hadi bunları da tek tek çarptığımızda kök 18, 2 kök 3, 3 ve kök 6 oldu arkadaşlar. Bu da nedir? 9 çarpı 2'dir. Yani burası da 3 kök 2'dir. Peki 3 kök 2 artı 2 kök 3 artı 3 artı kök 6 oldu burası da. Peki şimdi o zaman bir düzenleyelim. Yukarıda ne var? Bakın kök 2 artı 1 var, artı kök 3 var, artı kök 2 var. Şimdi şu eksiyle dağıtıyorum. Eksi 3 kök 2 var, eksi 2 kök 3 var, eksi 3 var, eksi kök 6 var. Doğru mu arkadaşlar? Aşağıda da yine şu ifade var. Şurayı bir düzenleyeyim isterseniz. Eşittir diyelim. Bakın kök 2 artı kök 2 artı kök 2 daha 2 kök 2. Burada da eksi 3 kök 2 var. 2 kök 2'den 3 kök 2 çıkarsa eksi kök 2 kalır arkadaşlar. Peki kök 3'lere bakalım. Artı kök 3 eksi 2 kök 3. Burası da eksi kök 3 kalır arkadaşlar.
Peki eksi 3 artı 1 eksi 2 olur arkadaşlar. Bir de eksi kök 6'mız var. Ne fark ettik? Bakın kök 6, 2, kök 3, kök 2'nin eksi hali. Yani ben şunu eksi parantezine aldığımda aslında burası bir de aşağıdaki gibi de düzenleyebilirim. Kök 6, 2, kök 3 artı kök 2 demektir şu ifade. Yukarıda da bu vardı. Yukarıda bu var arkadaşlar. Aşağıda ne vardı? Aşağıda da bu vardı. Kök 6, 2, kök 3 ve kök 2 var. Bunlar sadeleştiğinde başında eksi var. Sonuç eksi 1 olacaktır. Cevap B şıkkı olacaktır arkadaşlar. Şimdi 8. sorumuza bakalım. İşleminin sonucu kaçtır diye bize soruyor. Ben bunu 3 çarpı 108 2'nin karesi çarpı 3'ün küpüdür arkadaşlar. Peki eksi 2 çarpı kök 48 bu da 16 çarpı 3'tür. Artı 12'yi de ben 4 çarpı 3 şeklinde yazabilirim. Şimdi hadi düzenleyelim. İsterseniz bu 108'i de ben şöyle diyebilirim. 36 çarpı 3 diye yazabilirdim arkadaşlar bunu. O zaman şöyle diyeyim. 3 çarpı 6 içeride de kök 3 kaldı. Şu 16 dışarıya 4 olarak çıkar. 8 içeride de kök 3 kaldı. Şu 4 dışarıya 2 olarak çıkar. 2 içeride de kök 3 kaldı. Gördüğünüz gibi şurası kök 3 parantezine aldığımızda şurada 3 kere 6 18. Şurada ise 8 eksi 8. Şurada ise artı 2 var arkadaşlar. 18'den 8 çıktı 10. 2 ile topladım. 12 kök 3 oldu. Yani cevabımız A şıkkıdır diyoruz 8. sorumuza da. 9. sorumuza bakalım. Eşitliğini sağlayan x kaçtır diyor. Bu tip sorularda arkadaşlar bakın şöyle karesini alayım. Hem sol tarafın hem de sağ tarafın. Şu ifadenin karesini aldığımda bu dışarıya 2x artı 1 olarak çıkacaktır. Zaten çünkü bunun kökü çift dereceli olduğu için kareyi arkadaşlar içerisi negatif olamaz. O yüzden bu şekilde çıkardım. Şuranın da karesini aldığımda bu ne demektir? Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi demektir. Birin karesi de 1. Peki burayı düzenlediğimde arkadaşlar ne olur? X kare 2x'i attığımda eksi 4x, 1'i attığımda 0 olur. Yani bu ifade 0'a eşit oldu arkadaşlar. Ben bunu isterseniz x parantezine alayım. X eksi 4 eşittir 0. X parantezine aldığımda. Bu ne demektir arkadaşlar? Ya x 0'dır ya da arkadaşlar yani 0 olması için çarpanlarından birinin 0 olması yeterli. Ya x 0'dır ya da x eksi 4 0'dır. Yani buradan da x 4 olur. Ya x 0 olur ya da 4 olur. Ama böyle bırakamam arkadaşlar. Bir de yerine koymam lazım. Mesela x 0 olsa arkadaşlar, bakın şurada x 0 dedim. Ne olur? Kök 1 eşittir. Şurada da x'e 0 verdiğimde eksi 1'e eşit olur. Kök 1 eksi 1'e eşit olur mu arkadaşlar? Bu çift dereceli bir kök. Negatif sayıya eşit olamaz. O yüzden ben 0'ı veremiyorum. X'in 4 olduğunu görüyorum arkadaşlar. Cevap A şıkkıdır. Çünkü bakın şıklarda 0 da var arkadaşlar. 10. sorumuza bakalım. Eşitliğini sağlayan x kaçtır diyor. Parantez içini bir düzenleyelim. Şu parantez dışında. 500'ü ben 5 çarpı 100 diye yazabilirim. 45'i ben 9 çarpı 5 diye yazabilirim. Parantezimi kapattım. Artı kök x 40'a eşitmiş. Arkadaşlar yine parantezimin dışında kök 5'im kalsın. Şu 100 dışarıya 10 olarak çıkar. Burası 10 kök 5 olur. 9 dışarıya 3 olarak çıkar. Burası da 3 kök 5 olur arkadaşlar. Kök x'de topladığımda 40 oluyormuş. Şimdi arkadaşlar şurayı düzenlediğimde 10'dan 3 çıktı. 7 kök 5 oluyor. Yani kök 5 çarpı 7 kök 5. Bu da ne demektir? 7 çarpı 5. Yani 35 demektir. Bu ifade 35 artı kök x'in 40 olduğunu söylüyor bana. 35'i sağ tarafa attığımda kök x'in 5 olduğunu görüyorum. Çünkü 35 eksi 35 olarak geçti. Kök x 5 ise arkadaşlar ne yapıyorum? Karesini alıyorum. Şu x olarak çıkıyor. 5'in karesi de 25'ten x'in 25 olduğunu görüyorum. Cevap E şıkkıdır. 11. sorumuza bakalım. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Böyle sorularda en içteki kökten başlıyorum. Bakın bu karekök. 16 dışarıya 4 olarak çıktı. Yani burası 5 artı 4 oldu. Bu ne demektir arkadaşlar? Kök 9 demektir. Kök 9 aslında nedir? 3'tür. Yani şu ifade arkadaşlar 3 olarak çıktı. Ne var yanında? 1 var. 1 ile 3'ün toplamı 4'tür. 4 dışarıya 2 olarak çıkar. Yani şu ifade arkadaşlar 2 olarak çıktı. Yanında ne var? 6 var. Hemen şöyle yazayım artık çünkü köklerimi temizledim. Bakın şöyle oldu arkadaşlar. Bu da nedir? 3. 3. dereceden kök 8'dir. Kök 8'i de arkadaşlar ben 2 üssü 3 diye yazabilirim. Buradan da ben bunun 2 olduğunu biliyorum. Ne yapıyordum çünkü? Kuvvetle kökün derecesini böldüğümde 1 oluyordu. 2 üssü 1 de 2'dir diyordum. Cevap D şıkkıdır.
12. ve son sorumuz eşitliğini sağlayan x kaçtır diyor. Arkadaşlar bakın 27 3'ün 3. kuvvetidir. Ben bunu 3x eksi 1 şeklinde yazabilirim. Şurası da arkadaşlar 3. dereceden kök 3 üssü 8 artı x'tir. Şimdi bu dereceler farklı gördüğünüz gibi köklü ifadenin ister derecelerini eşitleyin, isterseniz arkadaşlar üslü ifade şeklinde yazın. Ben üslü ifade şeklinde yazacağım. İsterseniz şurayı da bir dağıtalım. Burası 3 üssü 9x eksi 3 oldu. Bakın bu kökümüzün derecesi 2 olduğundan ben bunu paydaya yazdım ve bu şekilde çıktı. Eşittir 3 tabanında burası 8 artı x. Kökümüzün derecesi 3 olduğundan ben bunu paydaya bölüm şeklinde 3 olarak yazdım. Şimdi tabanlar aynıysa arkadaşlar kuvvetlerinde aynı olması gerekiyor birbirine eşitlik varsa. Yani 9x eksi 3 bölü 2'nin ben 8 artı x bölü 3'e eşit olduğunu biliyorum. Böyle sorularda ne yapıyorum? İçler dışlar çarpımından 3 çarpı 9x eksi 3 eşittir 2 çarpı 8 artı x diyorum arkadaşlar. Dağılma işlemini uyguladığımda 27x'in eksi 9 eşittir 2 kere 8 16 artı 2x'e eşit olduğunu görüyorum. Şu 2 eksi 27x'in yanına attığımda burası 25x olur. Eksi 9'u da 16'nın yanına attığımda artı 25 olur. Gördüğünüz gibi 25x 25'e eşit oldu. Yani buradan x'in 1 olduğunu görüyorum arkadaşlar. Cevap B şıkkıdır. Videom burada sona eriyor. Umarım faydalı olabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.